Selam arkadaşlar, selam YouTube, ben Adez. Bugün sizlere değişik bir oyun oynayalım dedik. Ali yanımda Batu var. Batu merhaba.
Merhaba.
Şimdi kardeş, ben neredeyim?
İkimiz de madenci miyiz?
Kanka sen maden, ben neyim? Lan kapının arasında kaldım.
Vallahi <laughs> oyuna şey yaparken topçu var, madenci var.
Tamam ben orada eee, mühendis yapmıştım galiba. Ben bak deliciyim.
Yok deliciymişsin. Ben de topçuyum.
Hmm. Sen koruma sende. Sende niye ekran var bende yok? Bak bende ekran yok. Ya bak ben adaletsizliği sevmem ama.
Hayır aynı işte ikimiz de ikimiz de var. Bu ne lan?
O ne? Kanka dur. Bir dakika dur, burada tekmeyle tokatta çıktı lan. Ne çıktı acaba?
O karakteri öğrenmen lazım bak.
Ha eşeğimiz geldi kanka. Aa ben yakıyorum. Kanka şunları topla.
Ne ya?
Ha irin irin pirosik diyor.
Bunlar bunlar Nitra diye bir şey abi.
İrin.
Kapsül cidden.
Ben yakıyorum, sen kafanı yorma. Bir de delicim var benim galiba.
Bak Morkite irim presini yok et.
Bunlar ne?
Bak şu solucanlardan yok etme görevimiz var abi.
Bir dakika.
Şunlar muhtemelen. Yok. Nitra. Mort. Morkite. Morkite çıkar. Nitra topladım.
Tamam şu adamı ben de itleri öldürüyorum. Sen madenciliğini yap baba, ben de.
İleri gitmeliyiz.
Bir dakika.
Bu ne? Altın. Oo, altın severim. Ama toplamam da bir zararı olmaz zannediyorum ya. Bunlarla bir şey açıyoruz çünkü biz.
Fazla fazla mal göz çıkarmaz ha.
Ha,
Kardeş ben pire bulamadım ya.
pire şey herhalde solucan gibi olanlar var ya. Aha bu mu acaba?
Uçanlar şunlar mı acaba? Ha pire. Şu mavi kanatlı olanları ya.
Sen kaz kazamıyor musun şimdi?
Kanka ben kazabiliyorum da ben ateşim var ya. Anan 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 avradını anan anan.
Nereye gittin hemen ya?
Buradayım buradayım. Bir şey yok, sakin. Ya benim fenerim.
Ha, ben de bak bu ne atıyorsun sen? Balta atıyor Thor gibi.
İrim presen, irim presini yok etmeye bak abi.
Tamam o bende, tamam sen de birini yap kanka.
Ben bunu başladığımız yere geri döndük.
Bırakma, e, öldürme. Baltayla öldüreceğim, bırak birader ya. Aha bak şu uçan. Bunları tekmeleyebiliyoruz mu?
Aha, aha bir şey çıkıyor. Bunların içinden bir şey çıkıyor. Yak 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 bana saldırıyor.
Nitra geliyor lan, altın geliyor oğlum.
Nereden gidiyoruz acaba ya?
Kanka aşağı. Aa pire.
Ha burada da var bak. Aha. Onu. Mouse'un şey tıkıyla da bomba atıyormuşsun bak.
Aa baltamla vurdum. Çok sevindim. Aa lan bu ne yok?
Buz çıktı, buz çıktı.
Kardeş. Ne yapıyorsun Batu ya?
Bekle önümü göremiyorum, önümü önümü. Herhalde şuradan gideceğiz abi, gel gel. Topraklı yerlerden gideceğiz.
Bekle ben açayım. Çık oradan çık, benim orada şeyim var.
<laughs> Oo.
Ana. Ben öldürebilir miyim? Bırak bakayım. Bu neymiş lan? Dur ben yakayım onu.
Dur abi bu şey.
Aa seni öktüm, seni yaktığında ne diyor biliyor musun?
Ne?
Öküz müsün diyor.
<laughs>
Vursana bana bir.
Tetik disiplini nereden aldın hayvanı?
Hayvan. He. Bu neymiş lan? Nişasta fındığı diyor.
Ye ye.
Nereye kazayım kardeş sen söyle bakayım. Şunları öl kır bakayım.
Your time is up, creep.
Aa pireler var bir sürü. Oh, oh, oh. Yanından kahpeler.
Pire dört tane pire öldürmemiz kaldı şimdi.
Kanka nereye kazmam gerektiğini söylersen ben hallederim.
Abi dur bulam bulamadım daha.
Aha.
Oha ne atıyorsun bana?
Öldüm öldüm. Ben atmadım, ben atmıyorum, adam atıyor.
Ha, sana biraz daha canım var. Şunu da vur. Sinek gibi olanı.
Arkanda ha ben korktum. Aa burada bir sürü bir şeyler var kanka gel.
Mor gibi bir şey olması lazım abi. Dur burası değil. Bak. Sende bu var mı?
Kaç bakayım, bomba var herhalde orada.
Aa. Sende bu var mı?
Dur dur pire var.
Dur.
Oha, bu niye soğuk gösteriyor bana?
Ya bu nasıl pil?
Aa, burada var.
For you.
Vallahi buldum.
Here comes the pest control.
Ama oraya nasıl çıkacağız?
Here, blighter. So long, suckers.
<laughs> Oo.
Die.
Tamamdır.
Abi ben niye üşüyorum burada?
Y- Ben de üşüyorum. Çok da şiş... Aa, bir bir yerlere deyince üşüyorsun Batu.
Aa, burada buldum ben biraz Mortine.
Just take your sweet time, old lady. I've got all day. Notorious foul.
Katırı bir çağırmam lazım.
Ben de Mortine buldum bayağı bir.
Kırkını koydum ben.
Oğlum ben bir yere girdim lan.
Nereye girdin?
Oğlum bu ne? Yavru otanar.
Yavru ne?
Yavru otanar diye bir şey kanka. Vallahi ben bir yere gidiyorum ama ben bayağı...
İsmini de göremiyorum ki oyunda. Sen görebiliyor musun ya?
Abi dakika geldim geldim çıktım. Bir taş var, ona dokunursan soğuk oluyor kanka.
Ha, şuradan kazmışsın bak.
Found some nitra.
Sen mi çağırdın şeyi, katırı?
Kat bilmiyorum ki benim.
Nasıl sıkma ama bak benim de canım azaldı. Şuradan çık, zor orası biraz. Tamam tamam gel.
Çıktım.
Ya bu
Go, go. Drop pod isn't waiting.
Orada mısın?
bir dakikamız kaldı bak.
Ha.
Hata yapmadan gel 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 gel. Şu oklar var ya bak bunlar. Bunları takip et.
Tamam görüyorum da bazen kayboluyor benden ama koş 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 altmış iki metre diyor. Çabuk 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 çabuk.
Ya hiç sıkma o canavara.
Koş kanka koş. Hadi bak dünya patlayacak, o tuşa bas.
Hadi. Dur buradan atlarsan ölürsün.
Ben,
Dur dur dur. Yavaş yavaş. Gel şuradan dolan gel.
ben atladım ya.
Gel, gel burada. Burada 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 burası burası burası.
Tamam tamam sakin, daha süremiz var. Hop. Eline sağlık kardeşim, bana bak bakayım bir. Videomuz buraya kadardı arkadaşlar.
<laughs>
Beğendiyseniz beğenmeyi, abone olmayı unutmayalım.